Yine biri geldi ama altta da geldi.
Nerede abi? Abi nerede ki araba?
Sezer bilmiyorum.
Helal abi.
Silah var silah.
Opsiyonel.
Üstüne mi vurdun sen?
Evet, bir kişi daha atladı.
Üstte mi?
Hı hı. Atladı aşağı.
Silah yok ki aşağıdan. Ben aşağıyı sömürdüm komple. <laughs>
Ben finishledim abi altı. 20 kişi var abi. Çok iyi.
Şuna bak buraya full yapıyor.
Helal abi, süpersin.
Ben oraya oynarım Sezer, çok sinirlendi.
Abi sakin ol. Geliyorum. Geldim abi. Oyna abi.
Ne oğlum orada öyle kafayı yemiş bize bakıyor ama.
İcap eder mi abi?
Etmez kardeşim, ben gidiyorum.
Tamam abi, geliyorum.
Altta birini gördüm bak. Buraya bomba. Bombayı atıyorsun, safe gidiyorsun. Oha TP geldi oraya. Sezer sen mi attın onu?
Ben attım abi.
<laughs>
Rahatta kal. Yakıyorum abi.
Böyle TP attığını bilmiyordum.
Ben teleport atmazdım.
Bir baygın.
Sana rush yo alt katta.
Yo ön attı. Ha gördüm. Sola geçti. En arkada.
Geliyorum.
Burada önümde. Bu sefer biraz olduğunu bilmiyordum.
<laughs> Helal abi.
Hmm.
Abi bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Oğlum ne vurdun? Sezer ne oluyor burada?
Ama bu da gitti.
Helal.
Abi bir kişi daha var.
Nasıl oğlum? Nere bura amına? Ha duydum. Biri daha geliyor. Canı yok. Bir kişi var, bir kişi daha geliyor bekle. Helal.
Onun kaskını almam lazım. Tamam, o da baygın.
Helal.
Ben kadar değilim.
Böyle oynamamız lazım galiba. <laughs>
<laughs> Aa, son 3 kişi. Hadi abi yaptık o sporu.
Yani onlar tutmadan onları da alalım da.
Okey.
Onlar ana binada. Çok iyi.
Rekor mu geliyor?
O oyun bu oyun mu? <laughs>
O Pochinki attı abi bir de beni. Gel gel kastı.
Oh. Oh. Oğlum red zone red zone oğlum patlıyor bura.
Ne oluyor abi?
<laughs>
Ay, kastı burası da nerede adamlar ya?
Ben sana söyleyeceğim şimdi.
Tamam. İniş izni istiyorum.
Göremiyorum ki. Orası temiz ne bilirsin. <laughs>
Teşekkürler. Solum var.
Solum var. Sağım da var.
Kilimi çaldı, botumu çaldı. Altın var abi, dikkat et.
Aa önümde var.
Altın al.
Baygın. Ben altından var.
Aynı şafak operasyonu yaptım abi buraya. Bir saniye vuracağım hemen.
Ya bu çok fena pusuyor ya.
Uzaktan görme. Helal.
Vurdum bunu. <laughs> Aa indiler abi.
Oluyor lan. Kim indi lan?
Az önce vurduklarımız.
Nereye indi?
Şuraya şuraya.
Tamam.
Gel abi.
Geride pencerede. 3 kişiler.
Tamam abi, ben buraya aldım şu an.
Çok hareket ediyor sana da.
Birine vurdum, helal olsun be abi.
Oy. Alttakini vurdum ha, kapıdan gidiyor. Diğeri geliyor.
Harbi. Nerede?
Diğeri de onların yanına geliyor. Şu an geldi.
Tam duydum.
Altta. Alt kat.
Vuracağım. Öldü bunlar.
Evet. Oğlum adam tam merdivene çıkarken vurdum lan.
Harbi gördüm, çok iyi vurdun abi.
Sezer gemiye çarpıyor ama.
Abi gemiye çarpıyorum.
<laughs>
Adam kontrol.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Var mı harbi? <laughs> Ne oldu?
Lan Sezer. Sezer öleceğim galiba bunu.
<laughs> Öldün abi.
Paraşüt açtı. Yok, paraşüt açtı.
Adam var mıydı harbiden?
Vardı var. Ben ondan atladım da. Geminin içinden geçtim.
Aa gördüm abi. İki kişi var abi.
Sezer dur ölme. Bekle, halıyla geliyorum ben de.
Of çok iyi yere atladım abi.
Ölme Sezer.
Yok yok ölmüyorum.
Lan ben halıyla dikkat açacağım. Sen takıl.
<laughs> Hadi dikkat et abi sen.
Sezer bu daha yükselmiyor mu ama? Aa gemi hizasına gelmiyor bu Sezer.
Abi bir şey diyeceğim. Altı adam da vuramıyorum.
Ha yükseliyor mu Sezer, pardon. Sezer bekle, rahat ol. Halı geliyor sana doğru.
Ay bana odaklandı bu. Bir şey yapman lazım.
Aa sen orada mısın? Tamam süper.
Evet.
Tamam beni bilmiyor. Beni alacak Sezer bu. Aldı. Aldı beni Sezer. Oğlum bu atladığım yere çıkılmıyor sanıyordum. Çıkılıyormuş ama. Senin tarafa çıkılmıyor ama. Helal.
Bitti abi burası. Tepede durdu abi iki kişiler.
Geleceğim.
Aa yanlışlıkla hızdan yaptım ya. Öldüm.
Gemi... Öldün mü? Ölme lan, geldim. Helal. Geliyorum, az kaldı. Az kaldı. Uzak mı? Ben geliyormuşum gibi davran.
Öldüler abi. Tamam tamam bir şey yok.
<laughs> Abi sen geliyormuşum gibi davran. Geliyor mu?
<laughs> Tamam abi. Afiyet olsun sana.
<laughs> Dur kardeşim geliyorum şu an.
Adam bir lootuna atladı, bitmek bitmedi ya.
Oğlum 3 loot yaptım oradan, geliyorum şimdi 10 numarayı.
Oy.
Halımla beraber. TP falan attılar.
Ha sağda. Ananı abi yılanlıyormuş. Daha sıkıntı yok, safe'im. Tamam sen yaparsın abi buradan bir şeyler.
Üstlerindeyim ben.
Vur abi bunu, helal. Soldan geliyor biri.
Beni vuramaz ki.
Aa teleport yanına geliyorum abi, bekle.
Mantıklı. İki baygın.
Helal.
Kaldırmaya da gitmedi. Gitti mi lan?
Bilmiyorum ki, TP attı bak. Baygın biri kaldırmış.
Aa dans ediyor bir ama. Dans ediyor orada birisi de.
Gidiyorum.
Ben de önden gidiyor. Evet.
Öldüler abi. Dans etmem gerekiyor oğlum.
Oh yeah, <laughs> dans etme.
<laughs>
Lan dans edecektim ben olarak.
Tam bir yerden gözükmesi lazım abi.
Ha gözüküyor bak. Lan oraya bak. <laughs>
Vallahi çalma diye var ya.
Sezer gidiyor bu adamı kurtarmaya. Yedi.
Of nesin abi sen ya, oynuyor ne?
Rahat ol.
You are now the proud owner of a pet.
Adam amiri oynuyor ama.
<laughs> Bir tane daha alacak bunlardan.
Arkadaşınız nerede?
O motor mu adam mı ama?
Adam abi adam. Aa, aa!
Hop.
Ne?
Aa, <laughs> yarım geri sekti, ben vurdum ama. Oğlum killere eşitlemeye çalışıyor oyun ama.
Abi bu bir haksızlık. Şuraya alalım. Ananı avradını.
Sezer
Ay buradan geri dönüş olmaz.
sıçtık. <laughs>
Abi yardım et.
Bana mı geldi o? Tam orada dur. Bekle. Dur heyecanlanma Sezer. Dans bombası var. Sezer ne yaptın abi?
Dans etmem gerekiyor oğlum.
<laughs>
<laughs>
Oğlum arkadan dans ettirecektim bak.
Alana attım mı attı abi, bir şey de bastım. Ananı avradını. Ananı avradını.
ES'de. ES'de biraz. Bunların çatıya aldık.
Al abi çatısı.
Bunlar çatıya çıkamıyor değil mi?
Yo yo.
Tamam. Bomba gelecek şimdi dikkat et.
Çektim bombayı. Aşağı atladı. Diğeri üstte hala.
Yarım saattir atamıyorum. Tekte attı çocuk ama. <laughs> Yanımdan.
Biri baygın.
Helal.
Diğeri de şurada abi.
Bekle.
Öldü.
Helal.
<laughs> Neyse abi biz seninle böyle ya.
<laughs>
<laughs> Gel abi gel gel.
Güzel lan.
Hadi.
Haber dans.
1, 2, 3.
Hop. Dur basamıyorum. <laughs> Oh yeah.
<laughs> Alsana grubu abi bunu.
<laughs>
33 kişilik hasar var abi. Sende kaç vermiş çok merak ettim. Çok kiliymiş aldın da. 15 kişilik hasar vermiş abi sende de 32 kill toplamda.
Çok iyi.
Eline sağlık abi.
Senin de kardeşim. <laughs> Güzeldi, keyifliydi.
<laughs>
<laughs> Günlük günümüz alındı yine.
Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.